Emeğimiz üzerinde kar kazanılıyor. Bu karın karşılığında da bize gene reva görülen hiç. Ondan dolayı bugün bir aradayız. Bir tepkimizi vermek, duyarlılık göstermek adına bugün 7 tane sendika bir araya gelerek böyle bir basın açıklaması şey yaptık. Basın açıklamamızı da Sağlık Mil-Sen, Genç Sen, Sağlık İş, Hep Sen, Hekim Birliği, Yeni Sendika, Hekim Sen birlikte yaptığımız bir basın açıklaması arkadaşlar. Basın açıklamayı sizinle paylaşıyorum. Promosyon değil, hakkımızı istiyoruz. Bankaların emek üzerinde kazandığı karın payı bize aittir. Kamu emekçileri maaşları her ay bankalar aracılığıyla yatırılmakta. Bu süreçte bankalar hem maaşların birkaç gün önceden yatırılması hem de hesaplarda kalan tutarın işletmesiyle büyük kar elde etmektedir. Üstelik maaş aldığımız bankalar kredi kartı, kredi, otomatik ödeme gibi uygulamalarla emekçilerin kendini bağımlı hale getirmektedir. Bugün bankalar rekor karlar açıklarken emekçilere reva görülen promosyon miktarı bu tabloyla kıyaslandığında adaletsizlik ve komik düzeydedir. Sağlık Bakanlığı ile Ziraat Bankası arasında 90.000 TL artı 10.000 para puanı olarak imzalanan promosyon anlaşması sağlık emekçilerin beklentisinin ve hakkının çok altındadır. Sağlık emekçileri bu zor ekonomik koşullarda en az 150.000 TL promosyon beklerken bakanlık ile banka arasında kapalı kapılar arasında yapılan anlaşma emekçinin iradesini yok saymaktadır. Bir de değerli emekçiler, sizler de çok iyi biliyorsunuz. Promosyon anlaşması, sözleşmesi yönetmelikte de net bir şekilde belirtilmiş. Yetkili sendika, hastane yönetimi ve bankalara ihale açılarak bir araya gelir. Bu dönemde bizim gördüğümüz hiçbir ihaleye çıkılmadan bakanlık ve Ziraat Bankası arasında bir sözleşme, bir anlaşma geçiyor. Bir ihale değil. Biz emekçiler için masada bulunması gereken yetkili sendikadır. Peki bu süreçte yetkili sendika nerede?
Yetkili sendika gezdiği her yerde promosyonun tek takipçisi biziz. Masada sadece biz olacağız diyor. Biz bu yetkili sendika, bu promosyon, bizim aleyhimize sonuçlanan bu promosyon imzalanırken, görüşülürken siz neredesiniz? Tabii ki de çok bir şey bekliyor muyuz? Bizim emekçiler için, biz emekçiler için yıllardır TİS'te bize nasıl kaybettiriyorlarsa şu an promosyon görüşmelerinde de kaybettiriyorlar. Onlara tek söylediğimiz gölge yapmayın yeter. Bu tablo bir kez daha göstermiş ki emekçiden kopuk, tabanla bağlı kalmamış sendikalar ne toplu sözleşmede ne de promosyon görüşmelerinde çalışanların hakkını savunmamaktadır. Bizler emekçinin yanında sahada mücadelede olan 7 sendika olarak açıkça söylüyoruz. Promosyon bankaların lütfu değildir. Emeğimizin, alın terimizin, yatırdığımız ücretlerin bankalarda işletilmesi sonucu oluşan karın payıdır. Ve çağrımız açık nettir. Sağlık Bakanlığı ardında İl Sağlık Müdürlüğü ve Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi nezdinde de yapılacak görüşmelerde bu kurumların, emekçilerin ve çalışanların yanında olmaya, kararlarını onların lehine almaya, kapalı kapılar ardında değil, sağlık emekçilerin iradesiyle birlikte karar verilmeye çağırıyoruz. Tekrar söylüyoruz, unutulmasın, emeği biz üretiyoruz. Onlar sadece idari organizasyonu sağlayandır. Ama asıl emek üreten biziz. Covid'de de biz bunu net gördük. Depremde de gördük, selde de gördük. Şu an servislerde, yoğun bakımlarda, acillerde harıl harıl emekçiler çağırıyor. Bu emek bizim. Emek bizimse söz de bizimdir. Emeğin karşılığını masa başında değil, sahada dayanışmayla ve mücadeleyle de alacağız. Biz sendikaların, emekçilerin talebi ne? Talebimiz promosyon miktarı her yıl en az bir maaş tutarında olmalıdır.
Promosyon sözleşmelerinde 6 aylık enflasyon farkı uygulanmalıdır. Olağanüstü enflasyon artışlarında sözleşme cezai şartı olmadan güncellenmelidir. Promosyon sözleşmelerin süresi 3 yılı aşmamalıdır. Bankaların tek taraflı fesihlerinde geri ödeme miktarı adil bir biçimde hesaplanmalıdır. Promosyon görüşmelerine tüm sendikaların dahil edilmeli, promosyon ihaleleri canlı yayınlamalı ve kamuoyuna açık olmalıdır. Kurumdan ayrılan emekçilerden promosyon iadesi istenmemelidir. Tekrar söylüyoruz. Birlikte kazanacağız. Bizler SES, Sağlık Mil-Sen, Genç Sağlık Sen, Sağlık İş Sendikası, Hep-Sen, Yeni Sendika, Hekim Sen olarak sağlık ve sosyal hizmet emekçileri hakkı için alanlarda, hastanelerde, kurumlarda olmaya devam edeceğiz. Promosyon değil, biz hakkımız olanı istiyoruz. Emek bizim, söz bizim.